Bir patatesli sulu köftesi, tatlı niyetine sufle yapacağım. Başlayalım bakalım.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?
Evet, köfteler için harcımızı hazırlayacağız kıymamızla birlikte. Fun fact, ben küçükken bunlara top top et derdim. <laughs> Annem hep şey derdim. Top top et yapalım mı? Top top et. Patatesle birlikte hazırladıktan sonra çok basit şekilde pişireceğiz. Çok basit bir yemektir. Fakat geçen sebzeli pide yaptığım için bugün sade pide yapalım yanında. Sade bir Ramazan pidesi yapalım dedim. Tabii fun fact'ler böyle devam ediyor. Ben karnıyarığa da gemi derdim. Gemi. Anne bize gemi yapsana. Gemi yiyelim. <laughs> Karnıyarık için. Evet, pidemizi bu şekilde hazırlayıp üzerine de bir güzel susamlarımızı vesaire attıktan sonra fırına sürüyoruz ve mis gibi oluyor. Mis gibi kızarıyor. Şuna bak. Tabii geldi sıra neye? Geldi sıra tatlıya. Uzun süredir tatlı yapmıyorum. Bugün canım tatlı çekti. <laughs> Malzemeleri karıştırdıktan sonra unuyla, çikolatasıyla, erittiğimiz çikolatasıyla, yumurtasıyla vesaire bir güzel karıştırıp köpü iyice böyle kabaracak hale getirdikten sonra evet, yağlıyoruz ve ardından da çikolatayı bir güzel bir şekilde evet şöyle içine yerleştiriyoruz. Biraz su katmamız gerekiyor ki fırındayken terleyebilsin. Kapat ve işte bu. İşte bu. Sıcacık. E, bu da meyve suyu. E, pidemiz, sulu köftemiz, muazzam bir iftar yemeği. Çok basit, çok klasik, çok bir ev yemeği yani. İyi gelir insana, kendinizi sıcacık hissedersiniz. Ve tabii ki de suflemiz yanında güzel siyah çay. Afiyetler.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?
Erlik onu bilmez.